Selam arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, Kasım ayı bitti arkadaşlar ve Aralık ayına geçtik. Bakalım Aralık ayında burçlar neler olacakmış, neler yaşayacakmış ve Koç burcuyla başlıyorum arkadaşlarım. Evet, abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabımdan <clears throat> özel sorunlarınız için bana ulaşabilirsiniz. Evet, gelin bakalım güzel niyetlerle, güzel bir başlangıçlarla e, koçları neler bekliyormuş, bir onları analiz edelim. E, zamanlı zamansızdır arkadaşlar. Daha sonraları da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz zamandan sayarak e, başlayabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Bu e, enerji okumasıdır arkadaşlar. Beğenmediğiniz şeyi tabii ki evrene geri gönderip o şekilde e, kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Güzellikleri alın ve kabul edin. Olmayan da evrene geri gönderelim. Evet canlarım, başlayalım bakalım. <clears throat> Dileklerinizi, niyetlerinizi ettiniz mi? Sevgili tarotlar, birinden bir haber bekliyorsunuz. Bir iletişiminiz var arkadaşlarım. Evet, hatta bu e, isteğiniz çok çok artmış. Çok istiyorsunuz. Size yazmadığı için, sizi aramadığı için e, bu aralar biraz depresyonda gibi görüyorum sizi. Çok takmışsınız arkadaşlar. Kafanıza çok takmışsınız. E, mutsuz etmiş sizi ama sizin de yapabileceğiniz bir şey yok. Çaresiz bir şekilde bir başlangıçlar, <clears throat> bir bekleyişler olmuş arkadaşlar. Çok yakın bir zaman içinde bu insan size e, dönecektir arkadaşlar, yazacaktır ve siz sevineceksiniz. Çok güzel bir haber gelecek çünkü size çok güzel bir iletişiminiz olacak ve çok yoğun duygular yaşayacaksınız sevgili koçlar. Evet, umudunuzu yitirdiniz. Maddi ma, e, maddiyatla ilgili bir şeyler var arkadaşlar. Maddiyatla ilgili bir sıkıntılar yaşamışsınız bu aralar. Ya çok açılmışsınız ya da işte e, işsizlikten kaynaklanan bir şeyler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve bundan dolayı bir sıkıntıların olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Söyleyebilirim. <clears throat> Yani bir yerde çok e, hatalı da davranmış olabilirsiniz. Bunun e, faturasını şu an ağır ödüyor da ola, e, olacaksınız arkadaşlar. Evet. Bir şeyden umudunuzu yitirmişsiniz arkadaşlar. Yani kararınızı vermişsiniz. Tamam, olmayacak artık, vazgeçiyorum. Başka çarem kalmadı e, tarzında bir şeylerin e, hayatınızda olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Hani şöyle çok uzun bir süre beklediğiniz, aslında maddiyata dayalı bir şeyler yapmak istemişsiniz ama olmamış. Belki de hayalinizi süsleyen bir araba, bir ev vesaire, bir iş de olabilir. Ama ne kadar uğraşmışsanız da olmamış arkadaşlar. Ve bu insanlar ya da kendi dünyanızda bir kavga içerisine girmişsiniz ya da hayallerinizin çok abarttığınızın olmayacak hayallere de dalmış da olabilirsiniz. Ve bunun sonucunda arkadaşlar kendinize kızma, kızıp kendi dünyanıza dönmüşsünüz.
Yani şu an biraz e, kendi dünyanıza bir yolunuz var. E, kendi hayatınıza bir dönüşler var ve kendinizi çok sorguluyorsunuz. Neden böyle bir hata yaptım ya da neden bunları yaşıyorum tarzında bir kendinize bir e, kızgınlık, bir öfkeniz e, olduğu açıkça görülüyor arkadaşlar. Her şey geçicidir bu dünyada arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Hani şu an çok kötü bir zaman dilimini geçiriyor olabilirsin ama çok yakın bir zamanda bu kötü zaman dilimini atlatıp yeni başlangıçlarda olacaktır. Bakın arkadaşlarım ve şöyle bir şeyleri istiyorsunuz aşkla ilgili. Aklınızı kurcalayan bir şeyler var. Sevgiyle ilgili bir şeyler ama hata yapmaktan e, çekiniyorsunuz arkadaşlar. Ve burada aklınızı çelen, yani bu insana bir adım atmalı mıyım, beklemeli miyim tarzında. Evet, e, aslında çok büyük bir sevgi var ama arada da çok büyük bir egonun olduğunda <clears throat> ve bu egodan dolayı bir hareketlilik söz konusu olmadığını, bir duraksama, bir belki de her iki taraf içinde çok iyi bir şeyler olacağını da söyleyebilirim. Bazen ayrılıklar güzel bir başlangıçlara da vesile olabilir. Kendinizi toplayabilirsiniz. Kendi kafanızı da e, dinleyebilirsiniz. Nerede hatalı olup olmadığınızı çok net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Ve bundan dolayı dediğim gibi bazen ayrılıklar güzel sonuçlar da getirir arkadaşlar. Şöyle kafanıza taktığınız çok şeyler var ama bunlar çok yakın bir zamanda <clears throat> sonuçlanacak ve ona göre bir adımlar atılacak arkadaşlar. Bir haber söz konusu olacak ve bu haberle ilgili bir adım, şöyle aklınızı çelen bir şeyden vazgeçeceksiniz ya da bir kararınızı vereceksiniz. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet canlar, bakalım. Şöyle niyeti olanlar, dilekleri olanlar inşallah tez vakitte kabul olur. Ve görünen o ki <clears throat> çok güzel. Evet, biraz şöyle içinizi gerçekten şöyle karartmışsınız arkadaşlar. Sanki süreç çok ağır işliyor. Yani şu aralar içinize bir şöyle bir karanlıklar basmış, bir efkarlık basmış arkadaşlar. Yerinize duramıyor gibi görünüyorsunuz. Bir şeyleri çok düşünüyor e, görüyorum sizi arkadaşlarım. Ve şöyle canlarım, bir tartışma söz konusu olacak yakın bir zamanda ve bu e, tartışma hani biraz dört beş kişilik olan bir insanlar e, insanları etkileyecek, tedirgin edecek sizi e, ve mutsuz edecek ve herkes kendi dünyasına çekilecek arkadaşlarım. Onu e, <clears throat> hani belki de biraz da siz kırılacaksınız ve kendi dünyanıza o şekilde çekileceksiniz arkadaşlar. Bakın çok e, güzel bir deveniz var ve e, yani şöyle adımlarını atmış, ayaklanmış bir deveniz. E, yani istekleriniz, dilekleriniz çok güzel bir şekilde olacak arkadaşlar. Bir yerde bir köprünüz var. Yani bir yerde tatlı sözünüz ya da bir şeyler, e, referansınız bir şekilde bir şeyi bağlayacaksınız ve öyle e, arkadaşlar onunla ilgili bir adımlar atılacak.
Hani e, aile bağları olsun, işteki bağlarınız olsun ya da şöyle arkadaşlarınız aranızdaki bağlar tamamıyla o şekilde e, çözülecek arkadaşlar. Daha da e, güzel başlangıçlar olacak. Bakın L harfi var ve T harfi var. Bu harflerle ilgili aklınızı çelen bir şeyler var. Bakın e, burada size gelen bir habere göre bir adım e, söz konusu ya da bir karar söz konusu olacak. E, hani bugüne kadar yanıldığınız bir şeyle alakalı tamamıyla bir e, kararınızı değiştirip bir şey e, kararınızı değiştireceksiniz. E, ailesel bir durum olacak arkadaşlar burada ve bu ailesel durum kararınızı değiştirip belki de şu an hayatınızdaki insandan vazgeçip hayatınıza yeni bir insan e, almanız söz konusu olabilir. Yeni biriyle bir e, başlangıç olabilir ama bu biraz zor ve bu tanımadığınız insanla arkadaşlar biraz sıkıntılar yaşayacaksınız, sorunlar yaşayacaksınız. E, hani e, şöyle belki de bir sinirle bir e, birine inat uğruna yapabileceğiniz bir şey de olabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten sizi bakın sizi zora sokan, sizi e, işte e, sinirlendiren birisi var. Bu, bu insana inat yapmayı tercih edeceksiniz. Bakın güzel bir yolunuz var, kısa yolunuz var ama gittiğiniz yerde iki kişi var. Burada arkadaşlar buradaki iki kişiden biriyle yola devam edeceksiniz. Öbür kişi ama sizi yine bekleyecek. Hani e, bıraktığınız yerde o öbür kişi tekrar sizi bekleyecek. Ya geri dönmenizi bekleyecek ya da sizden haber bekleyecek. Bir şekilde o insan sizden e, bir umudu olacak. Hani sanki ona bir umut e, aşılayacak gibi görünüyorsunuz. Maddiyatla ilgili bir beklentiniz var arkadaşlar. Bir yerden bir para gelişi. Hani e, aklınızdaki insanı, aklınızdaki insandan bir borç da vermiş olabilirsiniz bu insana. E, bir yerden bir para gelişi var ve siz bir şeyler almak istiyorsunuz. O gelen paraya göre <clears throat> hareket edeceksiniz. Yakın bir zamanda bu insan, şu an pek iyi göremiyorum bu insanı. Hani çok yakın bir zamanda bu insana bir para söz konusu olmayacak. Ama ileriki zamanlarda bu insandan size bir para gelişi olacak ve ona göre e, bir şeyler almak isteyeceksiniz. Ama o zaman sizin e, aldığınız paranız yetmeyecek. Hani biraz daha da bekleyecek gibi görünüyorsunuz. Bakın kıvırcıklı bir e, saç var. Bir kadın saçı arkadaşlar. Yüzü tombiş. Sanki size sitemkar gibi konuşmaları olacak. Hani e, şöyle laf sokmaları gibi. Hani istediğini alamamış gibi bir konuşma e, konuşması olacak arkadaşlar. Bakın Allah'ın izniyle sıkıntılarınızı e, üzerinize atacaksınız. Sanki üzerinizde bir ağırlık var.
E, bu ağırlığın etkisinde çok kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani canınız hiçbir şey yapmak istemiyor. Her şeyden bir bunalmışsınız. Her şeyden bir tükenmişsiniz. Hani e, bir şeye çok hızlı başlıyorsunuz ama sonradan e, şöyle e, balonlar gibi sönüyor arkadaşlar. Hani çok hızlı başlıyorsunuz, çok e, kararlı başlıyorsunuz. Evet olacak, çok inançlı başlıyorsunuz ama ya e, üçüncü aşamada ya da dördüncü aşamada bir tökezliyorsunuz. Kalıyorsunuz orada, duruyorsunuz. Artık hani iştahınız, hani e, kabaran iştahınız sönüyor arkadaşlar. Umudunuz kalmıyor. Yitiriyorsunuz bazı şeyleri. Heyecanınızı yitiriyorsunuz. Hani burada da isyanlarınız başlıyor. Sanki ben hiçbir istediğim hiçbir şey olmuyor. Verdiğim değeri e, alamıyorum ya da ama hani yaptığım hiçbir şey yerinde olmuyor, gitmiyor, e, yolunda gitmiyor gibi bir sitemkarlarınız olacak, bir isyanlarınız olacak arkadaşlar. Ama zamanla bunlar düzelecek. Onu da ekleyebilirim. Bakın evlilik çağında ya da evlenmeye karar verenleriniz ya da ilişkisi çok net olan insanlarımız var arkadaşlar. Çok güzel ama üçüncü kişilerden dolayı sıkıntılar yaşanacak. <clears throat> Yani e, eğer çevrenin etkisine kalırsanız ya da çevreye kulak asarsanız çok e, kötü sonuçlar doğurabilir bunlar arkadaşlar. Kesinlikle kendinize inanın ve kendi kendi ilişkinize sahip çıkın. Bakın kel bir adam. Şöyle iki vakite kadar bu insanla e, bir konuşmanız olacak. Uzaktan bir insan ama etrafı çok kalabalık arkadaşlar. Bu insandan size bir haber gelecek. Sanki bir haber bekliyor ve sürpriz bir hediye e, de alabilirsiniz bu insandan arkadaşlar. Öyle canlarım. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ettim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.